Kayahan'ın ablası Gamze dün elinde Kayahan'ın önceki kendi iddiasına göre, Gamze'nin iddiasına göre önceki e, düğün davetiyesiyle girince ortalık karıştı ama programın sonuna doğru barışmıştınız siz. Bugün ne oldu?
Abla kirpiklere baksana ya.
Ne oldu Allah aşkına?
Taktırmış gitmiş uzatmış. Gözleri gözükmüyor ya.
Sana bakmamak için taktırıyorum. Seni görmemek için.
Zaten baştan beridir silmeye alışkınsın sen.
Bu kavga kirpik kavgası değil bence.
İşte kirpik taktırmışım, kısa giyiniyormuşum. Ee, haklı çıkarıyormuşum ailesini. Dışarıda çok farklı.
Taktırma kardeşim, giyin böyle.
Ya sus tamam bak sus.
Giyinme.
Ben sana verdiğim bir söz vardı.
Ne susacağım? Sus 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 sus. Nereye kadar susacağım ben ya?
Aramız, aramızda olan aramızda kalsın dedin diye açıklamıyorum. Dışarıda başka bir adama dönüşüyorsun. Beni çıldırtma.
Konuşma ya.
Suratına bile bakmıyorum senin.
Konuşma ya. Bakma ya. Kendine bir çeki düzen ver.
Beş farklı Kayahan var.
Kendine bir çeki düzen ver.
Sen kendine çeki düzen ver.
Giydiğin elbiseye bak.
Ne yapacaksın?
Yaş yirmi beş ama kıyafet on dokuz yaşındaki.
Senin, senin de akıl yaşın on.
Tabii.
E, yirmi beş yaşında giyecek o elbiseyi.
Vallahi abla ya.
Allah Allah.
Seda memlekete gidiyoruz, oradan güç buluyor.
Giyinme abi ya. Kirpiğe bak ya.
Ablası buraya geliyor, ablasından güç buluyor. Dışarıda başka bir adama dönüşüyor.
Ben kimseden de güç bulmam. Neyse odur ya. Doğru neyse odur abi ya.
Neymiş doğru? Kısa kirpik mi?
Yani bu tavrımın e, ablamla ya da ailemle alakası yok diyor. Kendi artık bir şeylerden rahatsız olmaya başlamış.
Tabii abla ya, yeter ya.
Seda Hanım benim bahsettiği bebeğim, benim koleksiyonum var, çok iyi
Sokakta yürüyemiyorum ya.
Bak Aslı diyor ki sokakta yürüyemiyorum diyor.
biliyor.
Bebekten çıkın mevzudan.
Ben giyme diyorum. İnat. Kısa, inadına mı yapıyorsun ya? Kısa giyiniyorsun.
Sen beni değiştiremeyeceğini hala algılayamadın mı?
Abi tırnakla... Ben değiştireceğim seni. Sen farkında değilsin.
Değiştiremezsin.
Değiştireceğim seni.
Sen farkında değilsin bazı şeylerin.
Tabii. Görüşeceğiz.
Gamze hoşuna gidiyor mu bu tartışmalar?
Kirpiye bak, dudağa bak ya. Kendisini güzel zannediyor ya.
Seda Hanım zaten giyinişine bakın.
Kendisini güzel zannediyor mu?
Nasıl giyinişi?
Tabii.
Bir de kirpiklerini taktırmış.
Yakışmıyor abi sana.
Özüne geri dönmüşsün.
Tabii ki de geri döneceğim.
Bir gün durdun ya, bir gün durdun. Yine gö- gözüne kirpi, aman kirpiğini taktırmışsın.
Duramadım. Onu da duramadım. Ben aynaya bakamadım.
Balkondan düşsen paraşüt diye kurtarır o kirpiklerin seni.
Aynen kanat niyetine kullanacağım da bu sizi hiç alakadar etmiyor işte.
Evet.
Konu bu. Ben yedi senedir bunu taktırıyorum.
Beni gayet alakadar etmesi lazım bu
Ay
Nasıl
konunun, anladın mı?
etmiyor, etmiyor,
gezecek ya? Bu halinle nasıl gezecek?
Beni, beni etmesi lazım.
etmiyor, etmiyor. Sen benim kocam olacaksın. Sahibim değil, kendine gel.
Böyle nasıl gezecek senle?
Ha, ko kocam olacaksın, sahibim değil.
Onu da olamayacaksın da böyle giderse.
Ne alakası var ya? Kullandığı cümleye bak.
yirmi beş yaşında böyle giyinemezmiş, bilmem neymiş.
Kocam olacaksın, sahibim değil. E, kocan olsam senin sahibin de olacağım.
Sen beni yönlendirmeye çalışma, beni kimse yönlendiremez. Ben dominant bir kadınım zaten.
Oğlum erkek kadını yönlendirir, anladın mı?
Ben o kadınlardan değilim işte.
Olacaksın.
Ben o kadınlardan olamam.
Olacaksın kardeşim, olacaksın.
Pijamayla oturup evde senin yolunu gözleyemem.
Olacaksın abi. Abi olacaksın.
Sen benim yolumu gözlersin.
Böyle giderse de daha çok beklersin.
Pijamayla otur evde de beni bekle demiyor.
Böyle...
Sana canım onu demiyor çocuk.
Demiyorum ama uyduruyor da kafadan atıyor işte.
Hayır Seda Hanım dışarıda diyor, onu anlatmaya çalışıyorum. Pijamayla çok güzelsin, çiçekli pijamanı giy. Hep bu böyle ona sürüklemeye çalışıyor beni. Ben onun niyetini çok iyi anlıyorum. Burada, burada gördüğünüzden farklı daha dört başka insana dönüşebiliyor. Ben beni çok yoruyor, beni çok mutsuz ediyor.
Aynen, aynen senin gibi.
Yani ablası da başka şekilde mutsuz ediyor.
Yapma abi, yapma, yapma.
İ- Tamam ben size diyor muyum ikinizin de dudakları çok ince ondan bana yükleniyorsunuz diye demiyorum.
Giyinme. Tırnağa bak ya. Ya abi biz alınmıyoruz ki.
Senin gibi abartılı değiliz ki bu. Senin her yerin silikon.
Ya üç cc sana, üç cc de sana lazım ama ben
Abi biz
Biz
demiyorum.
abartmıyoruz ki bu konuyu, abartmıyoruz, anladın mı?
istemiyoruz.
Biz abartmıyoruz bu konuyu.
Ben abartı seviyorum. Madem beğenmiyorsun bir senedir benimle ne işin var?
Yakışmıyor ama. Yakışmıyor.
Dün kapalıydın, yeni açılmış saçılmışsın.
Şadıman abla yakışıyor mu? Yakışmıyor.
Benim Şaduman Hanım'ı veya senin bana yakıştırmaya ihtiyacım yok. Ben kendime yakıştırıyorum, böyle mutluyum. Önemli olan benim mutluluğum. Tamam ben böyle mutluyum.
Abi makyajsız halin çok güzel ya. Bu ne ya?
Ben makyajsız mutlu değilim, böyle mutluyum.
Kirpiklerin yine kaşına değiyor. Yaptırmış.
Değmesi lazım. Olmayınca eksik hissediyorum.
Şu haline bak ya. Nasıl gezecek senle ya? Şu haline bak.
Kirpiklerim olmayınca senin yanımda olmayışından daha eksik hissediyorum. Bir de öyle düşün.
Yanına geliyorum, buraya geliyorsun.
İstemiyorum.
Buraya geliyorum, kalkıp oraya gidiyorsun.
İstemiyorum. İstemiyorum. Alışmışım onlara. Alışmışım.
Tam onlarla yaşa o zaman.
Onlarla yaşıyorum zaten.
Onlarla yaşa.
Sen olsan da olmasan da böyle olacak.
Sen de gel buraya. Aklını başına al artık.
Ne
İyi mi böyle?
Ne oldu Şadıman?
yapacaksın peki?
Birisi istediğim kızı istemiyor. Annemle ailemle görüşmüyor.
İşte istediğin kız olmuyorum ki.
Ablam. Birisi de değişmiyor. Ben ne yapacağım sizden ya?
Değiştirirsen istediğin kız olmam zaten. Beni böyleyken istedin, böyleyken beğendin. Neden değiştirmeye çalışıyorsun?
Ne yapayım, aileni mi sileyim senin için? Sen aileni siler misin?
Aileni sil demiyorum. Ben buyum. Gördüğün gibi.
Ama biraz değişsene ya, ben sana demiyor muyum?
Ya biraz demiyorsun.
Demiyorum sana komple at git.
Diyorsun.
Demiyorum abi, ne zaman dedim
Komplat,
Diyorsun.
ya?
komplat.
Vallahi ya.
Diyor komple at diyor, dudağını erit diyorsun. Zaten saçlarımı kestin, çok mutsuzum.
İyi yaptım, ne güzel.
Ben niye izin verdim ki saçımı kesmenize?
Ellerime sağlık.
Ne oldu Şadıman?
Oo.
Evet.
Ya her şeyi yaptırıyor. Ondan sonra diyor ki ben niye izin verdim? Senin aklın yok mu? Niye kestirdin?
Çünkü ben aklımı günde bir saat kullanabiliyorum. Onu da burada kullanıyorum zaten.
Aslıcığım bak, sen kirpikleri çıkardığın zaman daha güzeldin.
Vay canına.
Bir. Bu kıyafetle hiç güzel değilsen iki.
Size göre.
Sana yakışmamış.
Zevkler ve renkler tartışılmaz. Bak sana yakışmamış.
Benim zevkim çok iyidir ama seni hiç
Sana yakışmamış diyorsun.
Seninki zevk değil ki.
böyle beğenemedim.
Seninki abartı. Seninki zevk mi?
Abartı yani avantgard bu, böyle beğeniyorum.
Ya bir gün değişiyorsun, bir gün, bir gün.
Öyle seviyor.
Değişemiyorum, başaramıyorum çünkü o değilim yani. Neden beni başka bir şekilde etiket yapıştırmaya çalışıyorsun?
Nasıl gezdirecek çocuk?
Değişmek zorundasın.
Durmaz.
Iğdır'a zaten bizi rezil ettin. Onu geçtim artık. Hala rezil ediyorsun ya.
Bizim gelinimiz avantgard güzel.
Olmasın.
Biz onu taşıyabiliyoruz değil.
Olmasın. Bizim memleketimizde var gelinimiz.
Vallahi billahi ya.
Ya senin gelinini bu adam istemiyor, istemiyor.
Bizim memleketimizde var gelinimiz.
Ya ne gelin abla sen de ya?
İstemiyor.
Neyin gelini ya? Kim var ya?
Senin gibi de değil.
Ben istiyor muyum sen orada diyorsun abla ya?
Benim gibi olmadığı için istemiyor zaten.
Başladık yine ya.
Bakın konu çok açık. Benim gibi olmayanı istemiyor. Beni istiyor bu adam.
Seni de istemiyor.
Ama senin yüzünden biz de mutlu olamıyoruz.
Seni de istemiyor. Artık seni de istemiyor.
Ne gelini ya? Neyin gelini abla ya?
Artık seni de istemiyor.
Neyin gelini abla?
Şükran.
Gelin gelin tutturmuşsun. Ne abla, neyin gelini ya?
Seda Hanımcığım, e, Kayahancığım dışı, dışa,
Değil mi?
Değil.
dışarıdaki e, dü- e, tüm dostlarımız var ya, dün beni çevirdiler Kayahancığım. Özellikle söyle, söylettiriyorlar. Kayahan diyorlar Aslı asla yakışmıyor. Gerçek mi o Aslı diyorlar diye sordular bana. Ben dedim ki
Şimdi ben mi yapay zeka oldum?
Nasıl gerçek bu?
<laughs> dedim tabii ki <laughs> tabii ki gerçek ama dediler Kayahan'a gerçekten yazık oluyor.
V R görüntü.
Bir an önce Aslı'yı bıraksın. Yazık ediyor kendine orada diye söylediler bana yani.
Ya vallahi bana yazık. Vallahi yazık.
Kayahan'cığım gerçekten sen buraya geldin dedin ya, ben seni bu şekilde kabul ediyorum. Her şeyinle kabul ediyorum. Şimdi Iğdır'a bir gittin geldin sen.
Abla ne yapayım? Ailem daha beni buraya getirdi.
Bir saniye ya, bir saniye.
Ah ablam burada. Ah.
Size verdiği cevabı kimse duymadı mı?
Ne yapayım ben ya?
Bekliyorum tepki verirsiniz diye kimse tepki vermiyor. Eyvallah, bana yazık mı?
Yazık bana.
Bana yazık asıl.
Bana yazık ha, sen hayırdır, bana yazık ya.
Bana yazık. Ben seni yanıma nasıl yakıştırıyorum bir kere?
Ya. <laughs>
Bana daha heybetli, daha gösterişli o zaman bir adam lazım.
Tabii tabii. Tabii.
Tamam onlara git o zaman.
Sever. Biz de kendimize göre delikanlıyız abi. Hayırdır?
Tamamen değiştirdin.
Seni yakıştıramıyorlarmış benim yanıma.
Dur Şükran bekle.
Seni yakıştıramıyorlarmış. Bana gelen mesajlarda da senin o kadar kültürsüz, sen aynı, aynı dili bile konuşmuyorsunuz diye gel- geliyor bana mesajlar.
Giyinme, giyinme. Giyinme.
Bırak ayağını git diye.
Abi herkes kendine göre kültürü var.
Evet, herkes kendine göre işte.
Herkesin kendine, kendine göre yaşantı tarzı var.
Biz seninle aynı frekansta bile değiliz.
Aynen değiliz. Değişmen lazım o zaman.
İşte ben neye dayanarak, ben neye dayanarak acaba seninle bir hayal kuruyorum?
İşte değişmen lazım. Değişmen lazım. Abi benim gibisini nerede bulacaksın sen ya?
Senin gibisini derken bu özgüvenin
Tabii nerede bulacaksın ya?
Sen duymuyor musun?
nereden geldi şu an?
Nerede bulacaksın abi ya?
Bütün gün şarkı söylemenden mi bahsediyorsun?
Kayahan sen duymuyor musun? Bana daha diyor.
Abi okurum, işim bu benim. Ne yapayım ben?
Sen duymuyor musun?
Vallahi.
Kulakların duymuyor mu seni?
Ne diyorsun abla ne?
Duymuyor musun kızı? Ne diyor sana? Bana daha iyileri layık diyor.
Ya ne?
Bunu bile söyletiyorsun ona ya.
Beni görsel olarak yanına yakıştıramayanlar var, kabul ediyorum. Çünkü dediğim gibi zevkler ve renkler farklı. Ama sen benimle aynı dili dahi konuşmuyorsun.
Sen o makyajını çıkar, güzel kadın oluyorsun. Makyajını çıkarmıyorsun abi ya. Ya
Çıkarmayacağım.
Bir gün çıkardı işte.
dudağa bak ya, iki kilo boya yapıyorsun.
Sen de biraz kendini geliştir o zaman, sonra beni eleştirmeye hakkın olabilir.
Kirpiğe bak ya. Kendimi niye geliştireyim ki? Ne yönden geliştireyim kendimi?
Kendini geliştir de aynı dili konuşalım.
Abi kendimi niye, hangi İngilizce mi öğreneyim ben, ne yapayım?
Niye senin gibi İngilizce mi konuşalım?
İngilizce öğren, hatırlamıyorum, bilmiyorum, tanımıyorumdan başka şeyler öğren.
Eskiyi hatırlamak zorunda mıyım ben? Hayır, hatırlamıyorum. Vallahi.
Benim kardeşim niye senin için kendini değiştirecek veya niye değiş Niye değiştirecek?
Ve geliştirecek.
Neyi var benim kardeşimin?
Geliştirmesi gerekiyor.
Neyini değiştirecek?
Siz diyorsunuz ya Aslı onun önüne engel olur, e, hayallerini yapamaz.
Evet engelsin.
İşte hayalleri için kendisini, diksiyonunu, karakterini geliştirmesi gerekiyor.
Abi sen bana engel değilsin, anladın mı? Bak bana bak, anlamıyorsun sen. Sen bana engel değilsin ki zaten. Ama yapma.
Bak yine oraya takıldı kaldı. Ben bir şey anlatıyorum, o beni anlamıyor.
Yapma abi. Yapma abi ya.
You don't understand me.
Yapma abi ya.
Bir şeye takılıyorsun cımbızla.
Sokacağım onu, anladın mı? Kafana sokacağım onu. Kirpiği çıkacak.
Ben seni kafana sokacağım.
O tırnaklar çıkacak abi ya.
O kır, kirpiğini de çıkarmaz, tırnağını da çıkarmaz.
Giysiye bak ya. Ayakkabıya bak ya, bu ne ya?
İşte sen kafama sokmaya çalışıyorsun ama sen ben sana bilgiyi alıp kafana sokamam. Senin biraz mesela okuyup kendini
Allah aşkına
Ne var ayakkabıda?
geliştirmen lazım.
O ayakkabı moda.
giyinen ayakkabı ne ya? Sevmiyorum abla ya, ne ya?
Takıldın kaldın.
Moda moda. Bu ayakkabılar moda. Her rengi var.
Seda Hanım o nereden bilsin modayı ya?
İki metre ya.
Nereden bilsin ya?
Ah.
Her şeyi sen biliyorsun zaten. O hiçbir şey bilmiyor. Her şeyi sen biliyorsun.
Ben
Zaten senin yüzünden oldu abla. Sen de orada kendine konuşmuyorum konuşmuyorum ama bak.
Niye benim yüzümden oldu? Ne oldu benim yüzümden?
ben Kayahan'ı modernize etmeye çalışıyorum.
Davetiyeyi alıp geldin ya Gamze.
Vallahi ya.
Ortalık karıştı.
Gerçekleri getirdim Seda Hanım.
Basmışsınız sahte bir davetiye, tarihi de atmışsınız. Ne evliliği ya?
Gelmeseydin evlenecektin.
Kim evlenecekti abla? Sen ne yapıyorsun ya?
Sen, ben olacak halim yok sen.
Ne evliliği abla ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Aslı bak sana.
Ne oldu? Yine benim benim kirpimle, benim ayakkabımla davetiyeni örtmeye
Aslı.
Ya ben burada Aslı'yı çekemiyorum,
çalışıyorsun.
Aslı bak sana ne getirdim.
bir de orada evleneceğim mi ya?
Ne getirdin?
<laughs> Allah ekber ya.
Bak bak ablan ne getirmiş bana.
Burnuna takarsın böyle. Burnuna takarsın düşmez. Bak.
Ben kulaklarıma takmak istiyorum.
Git al tak git.
Burnuna
Seni
Git tak git.
takarsın.
duymamak için.
Burnun düşmez.
Ya ne git tak git tak bak.
<laughs> O kulağı kapatmaz ama.
Ben mutlu değilim.
Abartılı bir adam da değilim.
Ben seni modernize etmeye çalışıyorum. Sana yeni sürüm yüklemeye çalışıyorum.
Gamze de tam görümce.
Bak. Takmak ister misin burnuna?
İstemem.
Düşmez.
Seni sevdiğinden,
Al tak burnuna bak gerçekten.
Sana bağırdıkça düşüyor.
seni sevdiği için getirmiş hayatım. Seni
Düşmez burnun.
Sana bağırdıkça
istediği için getirmiş onu.
Takarsın böyle.
düşüyor.
Takarsın takarsın. Benim ihtiyacım yok.
Baksana bana.
Senin ihtiyacın var.
Ya nereye beni seviyor?
Seni seviyor tabii, sevmesi
Yo
Ay çok
getirmez ablam.
sevmiyorum.
seviyor ya.
Ablam sevmezse insana bir bardak su bile vermez, anladın mı?
Onu nereden çıkardın? Sevmiyorum. Sadece burnu düşmesin diye getirdim.
Sana elini vermiyor, bana mandal veriyor. Elini uzatmıyor sana.
Laf ilişkimi bozuyor ablam. Kendi ablam ilişkimizi bozuyor.
Hangi ilişkimizi?
Diyorum ya.
Mandalı getiriyorum diye
Bebeğim hangi ilişkimizi
Bozdu ya ilişkimizi.
seviyorum anlamına gelmesin.
bozuyor?
Bozdu ya.
Yanlış anlaşılmasın.
Hangi ilişkimizi?
Bak bozdu ya.
Ablam mı bozdu, sen mi bozdun?
Ama dün el eleydiniz siz. Sen bir şey yapmışsın Kayahan.
Gitti abla gitti. Evde bekle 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 gelmiyor. Saat olmuş dokuz on, kirpik taktırmaya gitmiş. Beklemek zorunda mıyım seni?
Ama o kirpik uzun sürüyor ya.
Sedam alışveriş yaptım çünkü ablası benim sinirlerimi çok bozuyor. Herkes de bana soruyor zaten. Gamze neler yaptı, stüdyoyu yıktınız. Nasıl başa çıkacaksın? Emin misin Kayahan'dan? Genellikle bu soruyu alıyorum.
Tabii ben emin miyim Aslı'dan?
Sen saat başı beni arıyorsun görüntülü ya.
Gördün mü? Artık aklı başına geliyor.
Seda Hanım dediği bir şey var.
Ararım ne yapayım?
Bir saniye izin ver.
Ararım ne yapayım?
Ee, girdiğim her mağazada onu görüntülü aramak zorundaymışım. Beni arıyor, önünü göster, arkanı göster, sağını solunu göster. Ay bu ne ya?
Beraber gidin alışverişe. Beraber gidin.
Yoruluyorum abla, yoruluyorum ya.
Yoruluyor, depresyona giriyor.
Seda Hanım nasıl beraber gidecekler?
Konuşmuyor.
Çocuk kafası yerde gidiyor. Nasıl gitsin beraber mağazaya? Başı belaya gidecek.
Ama sokakta böyle gezmiyor.
O, o...
Aslı böyle çıkıyor musun dışarı?
Nasıl gidecek seninle mağazaya?
Böyle gezmiyorsundur canım.
Giyer, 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 giyer.
Yani mesela
Mağaza.
Var, giyer abla.
akşam çok şık bir yer içindir bu.
Yani.
Yoksa bir A V M'ye böyle gitmiyorsundur.
A V M'ye böyle gitmiyorum.
Tabii canım, yok ya.
Gidersin sen.
Ya belki giderim.
Sporda gördük Aslı'yı.
Sen gidersin.
Sana ne?
İşte
Sana mı
Ya
nasıl gitsin
kaldı?
ablamla düzgün konuşsana bir ya.
sen de mağazaya? Sen de mağazaya nasıl gitsin?
Sana mı kaldı? Gideceğim. Bugün çıkışta böyle gideceğim. Sana ne? Ne yapacaksın? Aynen böyle gideceğim.
Git.
Aa bu çok güzelmiş.
Kendini gösteriyorsun.
Kayağını da aramayacağım.
Kendini gösteriyorsun işte.
Gösteririm.
Gösteriyorsun kendini. Bizi zaten rezil ettin.
Gösteririm evet. Gösteririm. Sen mi kendini göstereceksin o dudaklarla?
Bizi rezil ettin.
Ben göstereceğim evet.
Ben dudaklarımdan memnunum.
Ben göstereceğim.
Senin gibi
Bana bakarlar, sana mı bakacaklar?
Aslı elbiseyi çok beğendim bu arada.
böyle değilim. Böyle değilim senin gibi.
Bana da al.
Teşekkür ederim Seda Hanım.
Renklerinden al bana da kız.
Tabii ki size her rengini alırım. Gideceğim bugün mağazaya, Seda Hanım için elbise
Tamam git söyle de ki
Al.
alacağım böyle.
Seda Sayan istiyor renklerinden de.
Burnuma mandal takmayacağım ama başım dik yürüyorum ben, tacım düşer.
Tak böyle mandalı. Mandalım burada.
Sana bak gel.
Takabilirsin.
Ben, ben ne yapayım sana?
Takabilirsin. Böyle takarsın.
Dudak dolgusu mu taşıyacağım yanında gel sana yapayım diye bana
İstemez.
Yoruldum.
İstemez.
mandalla geliyorsun.
Senin gibi gezmektense böyle gezmeyi tercih ediyorum.
Kıskançlığından yapıyorsun. Bunu herkes farkında.
Tamam mı? Sosis dudaklı.
Evet, sosis dudaklarımı kıskanıyorsun.
Kirpiklerinde süzgeç gibi.
Sen de her gün kırmızı ruj sürüyorsun ama domates dudaklı bile olamazsın.
Makarna mı süzeceksin? Makarna mı süzeceksin?
Çok küçük çünkü dudakların.
Kirpiklerinle de makarna mı süzeceksin?
Makarnayla benim ne işim var?
Kirpiklerin süzgeç gibi de.
Ne işim var makarnayla benim?
O yüzden.
Ne işim var sen ye.
Ama herkes taktırıyor kirpik Gamze.
Bunun gibi değil Seda Hanım.
Ya dün ne güzeldi ya bak. Abla bu ne ya?
E,
Konu şimdi benim kirpiklerim mi gerçekten?
Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya?
Yoksa senin
ya öyle seviyor, öyle seviyor oğlum.
tavrın mı?
Ben sevmiyorum. Gözümde nefret duyuyorum ya. Böyle şey
Ben de senden nefret duyuyorum.
çirkin gözüküyor yüzüme ya.
Sen de benim gözüme çirkin geliyorsun.
Çok doğal güzelliği var abla.
Başladın. İrite ediyorsun beni.
Biz de ona, Kayahan, biz de söylüyoruz Aslı'ya.
Vallahi ya.
Mesela dün az kirpikle ben daha çok beğendim Aslı'nı.
Dün ne kadar mutsuzdum.
Yüzü çok güzel ama mutsuzdu.
Ne kadar mutsuzdum.
Bunu
Bugün de ben mutsuz oldum.
Bak dün ağladım, bugün ağlamam çünkü bir şey fark ettim.
Bugün de ben mutsuz oldum. Bugün de ben mutsuzum.
Senin için makyaj malzemelerimi harcayamam. Artık senin için gözyaşı dökmeyeceğim.
Aynen makyaj yapma da lütfen.
Yok, akıtamam senin için beğenmediğin makyajımı.
He ben de yanlış anladım.
Nasıl para yetiştireceksin sonra bak. Ablan diyor ki kardeşim parası yetmez.
Evet. Senin silikonlarına yetmez ki onun parası zaten.
Ay ben silikonlarımı yap.
Yetmez ki zaten.
Sadece silikonları değil, özgüveni de yetmiyor.
Hiçbir şeyine yetmez. Senin hiçbir şeyine yetmez.